Esselamu Aleyküm dostlar. Recep ayı, 3 ayların başı, Şaban'a hayırlarla ulaşmanın ve Ramazan-ı Şerif'e kavuşmanın ilk adımıdır. Muazzam bir aydır. Allah bu ayda yapılan iyilikleri, haseneleri katlar çoğaltır. Recep ayı duası ise şu şekildedir. Allah'ım, Recep ve Şaban'ı mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır. Peygamber Efendimiz Recep ayının hilalini görünce Selman-ı Farisi radıyallahu anh'a hitaben buyurdular ki: Ey Selman! Erkek ve kadın müminlerden biri Recep'te 30 rekat namaz kılsa, her rekatında bir Fatiha, 3 İhlas ve 3 Kafirun surelerini okusa, Allah Teala onun günahlarını siler ve ona ayın tamamında oruç tutmuş gibi sevap verir. O kimse gelecek yıla kadar namazlarını bırakmadan kılanlardan olur. Kendisi için her gün Bedir şehitlerinden bir şehit ameli yükseltilir. Recep ayında tuttuğu bir gün oruç için bir senelik ibadet yazılır. Onun için 1000 derece yükseltilir. Her kim Recep ayı içerisinde bir gün oruç tutarsa bütün sene oruç tutmuş gibi mükafatlandırılır. 7 gün oruç tutarsa cehennemin 7 kapısı kapanır. 8 gün tutarsa o kula cennetin 8 kapısı açılır. 10 gün oruç tutarsa Allah istediği şeyi o kula ihsan eder. 15 gün tutanaysa sema ile gök arasında nurdan bir merdiven hasıl olur. Eğer ayın tümünü tutup bu namazı da kılarsa Allahu Teala onu ateşten kurtarır. Cenneti kendisine vacip kılar ve orada Hakk'ın yakınında olur. Bunu bana Cebrail aleyhisselam bildirdi ve şöyle dedi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu namaz sizinle müşrikler ve münafıklar arasında bir alamettir. Çünkü münafıklar bu namazı kılmazlar. Selman radıyallahu anh der ki, Ya Resulallah, bu namazı nasıl ve ne zaman kılmalıyım? Ya Selman, Recep'in başında 10 rekat kılarsın. Her rekatta bir Fatiha, 3 İhlas ve 3 Kafirun surelerini okursun. Selam verdiğinde ellerini kaldırıp Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O tektir. Hiçbir ortağı yoktur. Mülk O'na aittir. Hamd O'na mahsustur. Diriltir ve öldürür. Yüce zatı ise daima diridir, hiç ölmez. Bütün hayırlar O'nun kudret elindedir. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Ey Allah! Senin verdiğine hiçbir engel yoktur. Engellediğini de verecek biri yoktur.
Zenginlik sahibine serveti sana karşı yaramaz dersin. Sonra ellerini yüzüne sür. Bu duanın sonunda dileğini Allah Azze ve Celle'den iste. Duanı kabul edecektir. Allah Teala seninle cehennem arasında 70 hendek hasıl eder. Her hendeğin arası yerle gök arası mesafe kadardır. Cehennemden af beratı yazılır. Sırattan geçmene yol verilir. Bu namazı kılanların kalbi, kalplerin öldüğü günde ölmez. Namaza şu şekilde niyet edebiliriz. Ya Rabbi, beni teşrifleriyle dünyayı nura gark ettiğin Efendimiz hürmetine, sevgili ayın Receb i Şerif hürmetine, feyzi ilahine, affı ilahine, rızayı ilahine nail eyle. Abid, zahid kullarının arasına kaydeyle. Dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyle. Rızayı şerifin için Allahu Ekber. Sevgili dostlar, Recep'in 1 ile 10'u, 11 ile 20'si ve 21 ile 30'u arasında olmak üzere sadece birer defa kılınacak onar rekatlık bu nafile namazın üçünün de kılınış şekli aynıdır. Yalnızca namazların sonlarında okunacak dualarda fark vardır. Okunacak bu duaların Türkçe ve Arapça okunuşlarını açıklamalarda bulabilirsiniz. Ne zaman kılmalıyız diye soracak olursanız da, akşamdan sonra da, yatsıdan sonra da kılmak için uygun zamanlardır. Fakat cuma ve pazartesi gecelerinde ve bilhassa teheccüd vaktinde kılınması eftaldir. Allah hepimize kılmayı nasip etsin. Evet dostlar, sevgiyle kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun.